Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da bu akşam bizleri zorlu bir eleme potası ve diskalifiye bekliyor arkadaşlar. Aziz, Senem, Avcı ve Tunga'nın olduğu eleme potasında sizce hangi ismin vedasını izleriz? Elenen isimle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizce bu akşam kim elenir ya da elenmeli? Bu arada iletişim ödülünü kazanan takım da ilerleyen saatlerde kanalımızda olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelelim bu akşamın elenen ismine. Hem Survivor kaininin hem de bilgi sayfalarının söylediği iki isim var arkadaşlar. Elemenin Senem ve Avcı arasında geçeceği konuşuluyor. Senem'in aksine biz bu akşam elenen ismin Avcı olacağını düşünüyoruz. Avcı'nın eleneceğini düşünen ve bizimle aynı fikirde olan arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Elenen isim ve diskalifiye olan ismi Acun Ilıcalı açıklar açıklamaz da kanalımızda sizlerle paylaşacağız. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet.